Fenerbahçe'nin kalecisi Ederson, Çaykur Rizespor maçında kameralara yansıyan tartışmalı görüntüsüyle gündem oldu. Brezilyalı kalecinin Rizespor tribünlerine doğru müstehcen bir hareket yaptığı iddia edilmiş, görüntünün montaj olabileceği ya da hareketin taraftara yönelik olmadığı yönünde farklı yorumlar yapılmıştı. Fenerbahçe oyuncusu Ederson, Rizespor maçındaki hareketi nedeniyle tedbirsiz olarak P F D K'ya sevk edildi. İşte ilgili sevk maddesindeki açıklama, Fenerbahçe A Ş kulübünün futbolcusu E D E R S O N Santana de Moraes'in aynı müsabakadaki hakareti nedeniyle futbol disiplin talimatının kırk bir maddesi uyarınca tedbirsiz olarak P F D K'ya sevkine karar verilmiştir.